Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün video çekmemin sebebi sigara illetinden kurtuldum ve bunu kutlamak için bir video çekiyorum. Şaka bir yana ama gerçekten sigara illetinden kurtuldum ve bunu nasıl yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Belki aranızdan biriniz veya birkaçınıza da bu sigara illetinden kurtulma tiyosu vermiş olurum. Belki o kişi de sayemde sigaradan kurtulur. Şimdi bir süredir ben bu sigaradan nasıl kurtulurum diye düşünüyordum. Çünkü ben günde 1,5 pakete yakın bir sigara tüketiyordum. Ve artık bundan kurtulmak istedim. Şimdi bunu nasıl yaparım diye bir araştırdım. Bu elektronik sigaralar var biliyorsunuz. Bunu daha önce ben 2015 yılıydı. Yanlış hatırlamıyorsam böyle yeni yeni gelmeye başladığı dönemlerde herhalde. Tam hatırlamıyorum. O dönemde bir tane elektronik sigara aldım. Kullanmaya başladım. Ulan bir yandan elektronik sigara içiyorum, bir yandan normal sigara içiyorum. Yani hiçbir anlamı yoktu. Hiçbir bir bırakmaya yönelik bir etkisi yoktu. Ondan sonra zaten elektronik sigaradan da soğudum, şey yapmadım. Ama aradan yıllar geçti. Biz sigaraya devam ettik. Sigara arttıkça arttı. Biz sağlığımızdan oldukça olduk. Maddi olarak fazlaca cebimizden çıktı ve biliyorsunuz artık zam da zam, sigaraya da zam, her şeye zam gerçi. Dedi ki bundan bir kurtulalım. Nasıl kurtulacağız arkadaşım? Yani bir çözüm olması lazım. Ulan dedim ben bundan kurtulacağım. Şimdi bu elektronik sigaranın artık PodMod ismiyle farklı bir cihazlar çıkmaya başladı. Duymuşsunuzdur. Şimdi bu pod modlar daha çok sigara içimlik diye geçiyor. Yani daha çok sigara hazzı verdiği için o sigaradan uzaklaştırıyor diye bir söylenti, bir şey duydum. Sonra bu pod modları araştırdım. Videolar izledim, işte Telegram gruplarından baktım, ettim falan filan. Sonra bir tane cihaz buldum. Evet, o cihazı gösteriyorum. Uwell Caliburn G2 direkt isim verdim. Bu cihazı öneri ve benim araştırmam sonucunda bu cihaz aklıma yattı. Ben de aldım. Şimdi bu cihazı kutusundan ben zaten açmıştım. Başladım tabii de. Şimdi kutusu bu şekilde. İçini açtık. Cihaz burada. Hemen cihazı alalım. Cihaz bu arkadaşlar. Bak görüyorsun. Şöyle.
Şimdi bu cihazın burada Type-C şarj aleti. Burada da bunun içinde coil var diyorlar. Coil diyorlar. Onun yedeği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle net. Şu arkasına koyayım. Şuradan ışığı keseyim. Şöyle yedeği var, tamam mı? Şimdi bu yedeği kenara koyalım. Şimdi cihaz bu. Bu cihaz tam bir sigara düşmanı. Yani bunu alıyorsun, sigara senden otomatik uzaklaşıyor. Yani öyle bir etkisi var yani. Şimdi ben bunu 2 haftadır kullanıyorum. 3 haftaya dönecek işte. Ve düşün, ben 1,5 paket bitiriyorum günde. Ve 2,5-3 haftaya yakındır bir tane sigara ağzıma almadım. Enteresan değil mi? Vallahi ben bile şaşırıyorum kendime. Vallahi billahi bir tane sigara içmedim. Şimdi bu cihaz, şöyle göstereyim. Şu baş kısmı çıkıyor. Şimdi bu cihazın önce kendi gövdesinden başlayalım. Bu cihaz, şurada düğmesi var. 5 kere basınca açılıyor. 5 kere basınca kapanıyor. Dumanı çekerken basılı tutarsan dumanı çekiyorsun ama bu cihazda ona ihtiyaç yok. Çünkü nefes şeyi var. Sensörü var. Yani sen nefes çekerken zaten senin çektiğini algılayıp düğmene basmana gerek kalmadan çekim yapıyorsun. Bu güzel bir şey. Şarjı buradan oluyor. Tamam mı? Şimdi bunu koyalım kenara. Asıl olay burada. Şimdi bu tank. Likit var içinde. Likiti nereden koyacağını göstereceğim. Şurada da hava kanalı var. Bunu ne kadar çok açarsan nargile içimlik olur. Ne kadar kısarsan sigara içimlik olur. Taktik bu. Yani ben o yüzden yarıdan biraz daha kısık yapıyorum ki o benim sigara hissini daha da veriyor. Şimdi şurayı bir açalım. Bak şu üst kısmı, şapkası dediğimiz yer var ya şu. Şapkayı çıkardık. Şimdi burada bak, turuncu bir yer var. Şurada bak. Buradan likiti dolduruyorsunuz. Likiti doldururken tepeleme koymayın. Biraz aşağı, yarıdan biraz daha fazla koyun. Koydun likiti, kapattın abi. Makineyi de taktın. 5 kere basacaksın. Bak şimdi. 5 kere bastın. Işığı yandı, açıldı bu cihaz. Şimdi çekelim abi.
Güzel. Yani aroma tadını da çok güzel veriyor. Şimdi bu elektronik sigara ile ilgili sağda solda saçma sapan bir yok elektronik sigara içersen şöyle olur, yok böyle olur falan fıstık böyle bir sürü şey yapıyorlar. Lan akıl var, mantık var. İçtiğin sigaraya bir bak. Sen onu yakarak içiyorsun değil mi? O yanıyor. O yandığın o kara duman komple içine çekiyorsun. Bu da likit. Evet, bu da çok sağlıklı dediğimiz bir şey değil. İlla ki bunun da zararı var. Markete gidiyorsun. Markette kapalı ürünler, ambalajlı ürünler zararlı değil mi? Önermiyorlar. Ambalajlı ürünü yeme diyorlar abi. Niye zararı var? Bunun da illaki zararı var. Bak likit. Şimdi bu likit, tamam mı? Şöyle göstereyim likitimiz. Marka göstermeyelim. Marka olmasın. Likit. Bu likiti koyuyorsun abi. Bu ısı yöntemiyle buharlaştırıyor. Senin içine çektiğin şey buhar. İllaki zararı vardır ama bir tane sigaraya karşılık bunun zararı onun yanında çok basit kalıyor. Ve sen bunu içtiğinde leş gibi kokmuyorsun abi. Leş gibi kokmuyorsun. Yani millet bir şey söyleyeyim yani böyle üstüne başına siniyor ya, bir ortama girdiğin zaman leş gibi izmarit kokuyorsun ya. Sanki o kül tabağı var ya, hani böyle çok rüzgarlı havada kül tabağına hafif su koyarsın. Külünü oraya dökersin ya. Sanki o külü ıslak haliyle böyle üstüne dökmüşler de leş gibi kokar ya. Aynı onun gibi kokuyorsun. Şimdi böyle bir koku yok. Bir ikincisi evin içinde de odanda oturmuşsun böyle televizyon seyrediyorsun. Yapıyorsun. Abi rahat içiyorsun. Zaten bu dumanı üflüyorsun ya, 5 saniye geçmeden duman kayboluyor. Çünkü buhar. Bak. Gördün. Ya abi bir şey söyleyeyim mi? İçtikçe içerim geliyor. Yani bunun keyfi gerçekten çok güzel. Yani ben burada şey yapmıyorum bak. Sigara da içme, bunu da içme. Sigara yok gösteremiyorum. İkisini de içme. İkisini de içmiyorsan çok daha iyi. Ama illa birini içeceksen bunu iç.
O sigaradan, kara zehirden kurtul kardeşim. Bunu yapabilirsin, kurtulabilirsin. Ben de bak senelerdir, 20 senedir içiyorum sigarayı. 35 yaşındayım. 15 yaşında liseye giderken başladım. Düşün, 20 senedir sigara içiyordum. Ahanda 2,5 haftadır falan. Ahanda bir tane ağzıma sürmedim. Bitti, gitti. Bak bu olayı bitirdi. Abi keyif alıyorum bununla ya. Şimdi aroması olduğu için de, aromasız olanlar da var ama aromalı olunca da böyle bir hafif bir tatlımsı şey bırakıyor ağzında. O da güzel oluyor. Şimdi böyle içtikçe insanın içesi geliyor. Yani o kadar keyif veriyor. Ben bu şekilde bu illetten kurtuldum. Siz de kurtulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Şundan da bahsedeyim. Şu marka vermeden göstereyim. Bak. Işık vuruyor. 35 miligram. Bu 35 miligram nikotin oranı. Şimdi eğer ki sen bir paketten fazla içiyorsan günde, sana önerebileceğim nikotin oranı 35 miligramla başla. Bu cihazı aldın. Likit alacaksın değil mi? Abicim bir paketten fazla içiyorsan 35 miligramdan başla. Senin o sigara isteğini kesecek. Bir de şunu yarı ya da yarıdan biraz daha az açarsan tam sigara içme keyfi veriyor bak. Şimdi bunu yarıdan daha fazla açarsan daha çok duman performansı veriyor. Nargile içim diye geçiyor o zaman. Ama o beni sarmıyor. Bu tam sigara içimlik olduğu için bu benim hoşuma gidiyor. Şimdi 35 miligramdan başlarsın. Bak ben bir tane de daha sonrasında şöyle göstereyim. 25 miligram görüyor musun? Şimdi ben 35'liğim var benim. Zaten birkaç tane var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Kitlerim. Şöyle. Ha. Bunlar benim kitlerim. Şimdi birkaç tanesi 35 miligram, birkaç tanesi 25 miligram. Ben 35'likleri bitireceğim. Bitirdikten sonra da 25'e düşüreceğim. Yani gitgide nikotin oranını da düşüreceğim. Yani nikotini de azaltacağım. Anladın mı? Ben şu an bundan keyif alıyorum.
Şimdi nikotin oranı dediğim gibi yaparsınız. Eğer ki siz bir paket bitirmiyorsanız, bir paketten daha az içiyorsanız 25 miligramla başlarsınız. Ama bu benim size önerimdir. Kişiden kişiye fark edebilir. Bir şey diyemem. Benim önerim bu. Ben de çok etkisi oldu. Etrafımdakiler de çok şaşırdı açıkçası. Deli gibi sigara içen biriydim. Sabah aç karnına kalkıyorum işe gitmeden, yolda giderken. Hemen bir sigara yak. Ondan sonra ağzıma ufak bir şey atayım. Hemen sigara içme isteği. Hemen bir sigara yakıyorum falan. Artık var ya böyle gına geldi. Şimdi ben bunu içiyorum ya, hafif de tatlımsı hava şeyi veriyor, tat veriyor böyle. Yanımda bir sağımda solumda sigara içen oluyor ya. Onun o kokusu böyle acımsı geliyor bana direkt. Yani böyle soğumuşum artık yani hemen. Hemencecik soğumuşum ya. Daha 3 hafta olacak. Hemencecik soğumuşum. Çok güzel bir şey. İnsanda sigarayı bıraktığın andan itibaren vücutta güzel şeyler olmaya başladığını hissediyorsun. Bir tek benim ağız içinde böyle yaralar oluşmaya başladı. Onu da ben biraz araştırdım. Çok normalmiş. Hatta bazı kişilerde diş etlerinde kanama bile olabiliyormuş. Bu normal, o sigaranın vücuttan çekildiğinden dolayı bazı etkiler bırakıyor, oluşuyor. Onlar da geçiyor zaten. Sıkıntı yok. Onlardan herhangi bir <clears throat> tereddüt etmeyin, sıkıntı yaşamazsınız. Valla ben bıraktım. İnşallah aranızdan da bırakanlar olur. Ha, bu arada sormak istediğiniz cihazla ilgili olabilir. Başka bir şey olabilir. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumları yazarsınız. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.